Merhaba arkadaşlar, elektriksel kuvvet ve elektriksel alan testimizde kalan sorularla devam ediyoruz. 12. soruda demiş ki sürtünmelerin ve yay ağırlığının önemsiz olduğu sistemde cisimler şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Yeni denge durumda birbirine dokunmadığına göre. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Artı 2 ve eksi 7 Q. Bunlar zıt yüklü cisimler olduğu için ne yapacaklar? Birbirlerini çekecekler. Ve iki yükün birbirine uyguladığı kuvvet bir etki tepki çiftidir. Ve bu kuvveti nereden buluyorduk? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareden. Dolayısıyla birinin yükü fazla, diğerinin yükü az olsa dahi İkisinin de birbirine uyguladığı kuvvet büyüklük olarak nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Yön olarak tabii ki nedir? Birbirine zıttır. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit kuvvetle çekecekler. Çektiklerinden dolayı ne yapacaklar? Birbirlerine yaklaşacaklar. İşte bir miktar yaklaştı. Peki yaylarda hatırlarsanız F eşittir Kx diye bir formülümüz vardır. Aynı kuvvetle çekildiğine göre ama yay sabitleri 3K K verdiğine göre bu yay x kadar uzarsa bu yay ne yapmış olacak? 3x uzamış olacak. X'in bağlı olduğu yay daha çok uzar. Hayır arkadaşlar, burada yay sabiti büyük olduğu için X'in bağlı olduğu yay daha az uzayacak. Y'ninki daha fazla uzayacak. Yaylarda depo edilen potansiyel enerji eşittir. Şimdi yayda depo edilen potansiyel enerjiyi nereden buluyorduk? 1 bölü 2 Kx kareden buluyorduk. Dolayısıyla bunun yay sabiti 3K olduğu için bunda depo edilen enerjiye 3E dersem, bunun yay sabiti K ama 3x uzadığı için ve karesiyle orantılı olduğu için bunda depo edilen enerji 9E'dir. Yani enerjiler eşit değildir. Y'nin bağlı olduğu yay daha çok uzar. Evet, yay sabiti küçük olduğu için ne yapacaktır? Y'nin bağlı olduğu yay daha çok uzayacaktır. Cevabımız Ceyhan olacak. 13. sorumuzda şekildeki bir yerleştirilen bir eksi Q yükü ve artı Q yükü ve Q3 yükü varmış. P noktasındaki elektrik alan, P noktasında elektrik alan hangileri gerçekleşebilir demiş. Şimdi elektrik alan neydi arkadaşlar? Birim yük başına uygulanan kuvvet gibi düşünebiliyorsunuz. Dolayısıyla sen herhangi bir noktadaki elektrik alanı bulmak için ne yapıyorsun? Buraya yükü artı bir birim olan bir test yükü koyuyorsun ve buna uygulanan kuvvete bakıyorsun. Şimdi eksi Q bunu ne yapacak? Bunu çekecek. Yani bunun elektrik alanı bu yöne doğru. Ama artı Q ise ne yapacak? Artı Q ise o artı büyük Q dediğimiz değer ise ne yapacak? Bunu itecek. Onun elektrik alanı da bu yöne doğru olacak. Ama Q3 yükün ne yapacağı hakkında bilgimiz var mı? Yok. Çünkü işaret de vermemiş, yük de vermemiş, değer de vermemiş. Dolayısıyla o belki bunu çekecek, bu yöne doğru olacak. O zaman bileşke şu arada bir yerde olacağı için 1 olabilir. Veya tam tersi ne yapabilir? O Q3 yükü bunu itebilir. Onun elektrik alanı buraya doğru olur. O zaman bileşke şunların arasında bir yerde olduğu için 4 olabilir. Dolayısıyla elektrik alan hangi yönde gerçekleşebilir? 1 veya 4 yönde gerçekleşebilir. 14. sorumuz. Arkadaşlar bu özel bir soru tarzıdır. Sonuçta bu yük, iki yük birbirine itse de, birbirini çekse de, birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğu için sisteme genel baktığım zaman, yani şu T1 ipinin burasından baktığımız zaman ne olur? Şu T2 ipi de ip her zaman çektiği için Q2 biri aşağı doğru, Q2 ise yukarı doğru çektiğinden dolayı bu kuvvetler eşit zıt olduğu için kendi içine götürecek. Elektriksel kuvvetler eşit ve zıt olduğu için kendi içinde götürecek. Dolayısıyla şu üst ipteki T1 ip gerilmesi neye bağlıdır? Sadece bu adamların ağırlıklarının toplamına bağlıdır. mg1 artı mg2'nin toplamına eşit olacak.
Ha bunlar birbirini itseler de ne olurdu? İtseler de yine aynı şekilde. Sonuçta bunun buna uyguladığı kuvvetle bunun buna uyguladığı kuvvet eşit ve zıt olduğu için birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. Peki o zaman T1 ipimiz neye eşit olacak? Zaten direkt ağırlıklar toplamı 3 artı 5 Newton'dan ne olacaktır? 8 Newton olacaktır. Birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet birbirine 3 Newton'luk elektriksel kuvvet uyguladığına göre. O zaman elektriksel kuvvet 3 Newton olduğu için biz T2'yi bulmak için ne yapacağız? Elektriksel kuvvete bakacağız. Çünkü bize sadece T2 ipini sormuş. O yüzden biz ne yapacağız? Biz sadece şuradaki T2'ye etkeden kuvvetlere bakıyoruz. Şimdi bu cismin neyi var? Aşağı doğru bir ağırlığı var. Ne kadarlık? 5 Newton'luk. Peki üstteki yük bu yükü itiyor mu, çekiyor mu? Kesin bir bilgimiz yok. Zıt mı, aynı işaretli olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla farz edelim ki çekiyor. Ne ile çekiyordu? Elektriksel kuvvet 3 Newton'du. O zaman T2'miz ne olacaktır? Aşağı doğru 5 Newton, yukarı doğru 5 Newton olması için T2'nin ne olması gerekiyor? Ya 2 Newton olması lazım. Ya da nereden biliyoruz? Sonuçta belki bunlar birbirini itiyordur. Yani birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet aşağı doğru 3 Newton'dur. Dolayısıyla T2'miz ne olabilir? 8 de olabilir. Dolayısıyla oranımız ya 8 bölü 8'den 1 çıkacaktır. Ya da 8 bölü 2'den 4 çıkacaktır. Şıklarda 4 olmadığı için demek ki elektriksel kuvvet demek ki ne olmuş bunu? Aşağı doğru itiyormuş gibi. Bunlar aynı cins yüklermiş. Cevabımız Adana olacaktır. 15. sorumuz elektrik yüklü KL cisimleri. Bunlar yüklü olduğu için ve şekildeki bir dengede kaldığına göre demek ki bunlar ne yapıyor? Birbirini itiyor. Yani bunlar nedir? Aynı cins yüklüdür. Bunların bir de neyi var? Aşağı doğru ağırlıkları var. MGK. Bu da L'nin ağırlığı var. MGL. Bakıyorum açılar aynı, elektriksel kuvvetler aynı, açılar aynıysa o zaman ne olacaktır? İp gerilmelerinin yatay bileşenleri birbirine eşit olduğu için demek ki ip gerilmeleri de eşit olacak. Çünkü yatay bileşenleri F elektriksel eşittir. Yani şurası beta dersem, şu açıya beta dersem, T'nin kosinüs beta bileşeniyle bu T'nin kosinüs betası elektriksel kuvvet eşit. Ve yükler birbirine uyguladığı kuvvet her zaman ne olmak zorundaydı? Eşit büyüklükte olmak zorundaydı. Birinin yükü fazla olsa da diğerinin yükü az olsa da biri diğerini ne kadar kuvvetli itiyorsa o da onu aynı büyüklükteki kuvvetle itecekti. O zaman elektriksel kuvvetler eşit, açılar eşitse o zaman ip gerilmeleri eşittir. İp gerilmeleri eşitse düşey bileşenler de eşittir. Yani bunların ağırlıkları nedir? Kütleler birbirine eşittir. O zaman K'nın kütlesi L'ninkine eşittir. K ve L'nin elektrik yükleri eşit midir? Evet, bilemeyiz. Sonuçta bunlar birbirine uyguladığı kuvvet her zaman eşit. Ama sonuçta birinin yükü atıyorum artı 1Q, diğeri artı 3Q olsa da birbirlerine eşit miktarda itecekler. Bu artı 2Q, bu artı 2Q olsa da eşit miktarda itecekler. O zaman bunun hakkında kesin bir yargıda bulunma şansım yoktur. K ve L'nin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetler eşit büyüklükte midir? Evet, zaten bu kuralımızdır. Yani iki yükün birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet her zaman ne olmak zorunda? Eşit büyüklükte olmak zorunda. Cevabımız Edirne olacaktır.
Yukarıdaki elektriksel alan ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Birim yüke etkeden elektriksel kuvvete elektriksel alan denir. Evet arkadaşlar, sonuçta sen bir noktadaki elektrik alan bulmak için ne yapıyorsun? Oraya bir birimlik artı bir birimlik bir test yükü koyuyorsun. O test yükünü etkeden kuvvet o noktadaki elektriksel alan oluyor. Doğrudur. Elektriksel alan içinde negatif yüklü bir cisme elektrik alana zıt yönde elektriksel kuvvet etkeder. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir bölgede elektrik alan varsa ve sen o bölgeye bir yük koyarsan o yüke ne etki edecektir? Bir elektriksel kuvvet. İşte o yükü etkeden elektriksel kuvvet Q çarpı içinde bulunduğu elektrik alandır. Şimdi alan vektörel, kuvvet vektörel, yük ise skalerdir. Eğer buradaki Q yükümüz eğer negatif bir yükse, sen bir vektörü negatif bir sayıyla çarparsan ne olur? Yönü değişir. Dolayısıyla bu yükü etkeden elektriksel kuvvet alana nedir? Terstir. Eğer yükümüz pozitifse alanla elektriksel kuvvet aynı yönde olacaktır. Dolayısıyla negatif bir yüke koyduğum, uyguladığım kuvvet elektrik alanı nedir? Zıt yöndedir. Doğrudur. İletken yüklü bir kürenin iç kısmında sabit bir elektrik alan vardır. Arkadaşlar bir küre, iç yüklü bir küre varsa o yükler iletken olduğu için nerededir her zaman? Dış yüzeydedir. Artı veya eksi ise. Dış yüzeye homojen dağıldığından dolayı o kürenin iç bölgesinde elektrik alan nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Sabit bir elektrik alan yoktur. Orada elektriksel alan zaten sıfırdır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. 17. sorumuz elektrik alan çizgileri vermiş. KLM'nin işaretini soruyor. K ile L'nin bir kere ne olduğunu, birbirini çektiğini, yani zıt yüklü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradan Adana'yı eleyebiliriz. Denizli'yi de eleyebiliriz. L ve M'nin de birbirini ittiğini biliyoruz. Dolayısıyla L ile M'nin de aynı cins olacağını biliyoruz. O yüzden Bolu'yu da oradan eledik. Edirne'yi de eledik. Tek şık kaldı işaretleyeceğimiz Ceyhan dedik ve geçtik. Topraklanmış nötr ve iletken KL çubuğun yanına şekildeki artı yüklü M küresi konuluyor. O zaman artı yüklü M küresi ne yapacaktır arkadaşlar? Zıt olan eksileri çekecektir. Aynı cins olan artıları itecektir. Toprağa bağladığımız için toprak ne yapacak? Nötrleyecek. Ancak cisim etki altında olduğu için kimi nötrleyecektir? İstenmeyen itilen yükleri nötrleyecek. Yani gidecek şu K ucunu ne yapacaktır? K ucunu nötrleyecektir. Ama L ucu hala eksidir. Peki toprak hattı kesildikten sonra çubuk ile M cismi arasında toprağı kestik. Çubukla M cismi arasında ne olacak? M cismi artı yüklüyse, çubuk da eksi yüklüyse burada bir elektriksel alan oluşacak. Elektriksel alan nereden nereye doğru? Artıdan eksiye doğru olacak. Dolayısıyla M'den çubuğun L ucuna doğru olacaktır. K ucunda yük olmadığı için orada bir elektrik alan çizgisi göstermeyeceğiz. O zaman aradaki elektrik alan gösterimi nasıl olacaktır? M'den çıkacaktır. Çubuğun L ucuna girecektir. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. 19. sorumuz. Demiş ki KLM noktaları bulunan elektrik yük miktarları eşit.
Yük miktarları eşit olan buradan bir M yükünü V hızıyla fırlatınca şekildeki yolu izlemiş. KL'nin işareti ne olabilir? Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz olay nedir? Yük miktarları eşittir. Ve K'nın buradan fırlatılan M'ye burada olan uzaklığıyla L'nin burada uzaklığı veya herhangi bir noktada şu noktadaki uzaklığıyla bunun buradaki uzaklığı veya bu herhangi zaman uzaklıklar nedir? Eşittir. Eğer ikisi de M'yi çekseydi veya ikisi de M'yi itseydi o zaman M doğrusal bir hareket yapması gerekiyordu. Yani sağa doğru L'ye doğru ne yapacaktı? Sapmaması gerekiyordu. O zaman bunlar ya ikisi de çekiyor ama L daha çok çekiyor ki olamaz. Niye? Çünkü uygulanan kuvvet neye bağlı? Yük miktarına ve uzaklığa bağlı. Uzaklıklar zaten eşit ve yük miktarlarının da eşit olduğunu soru kökü vermiş. O zaman demek ki ikisini de çekiyor veya itiyor olma şansı yok. O zaman ne yapıyor? Sağa doğru saptığı için M'miz. K buradaki M'yi kesinlikle ne yapıyor? İtiyor. M'yi itiyor bu. L ise o M'yi ne yapıyor? O L'yi çekiyor. O zaman L ile M çektiğine göre L ile M birbirine ne olmak zorunda? Zıt işaretli olmak zorunda. K ile M birbirine ittiğine göre o zaman K ile de M ne olmak zorunda? Birbiriyle aynı işaretli olmak zorunda. Şıklara bakacağız. K ve M'nin aynı, L'nin zıt olduğu şıkka bakıyoruz. K, M aynı, L ile M zıt. Cevabımız ne olur? Bursa olacaktır arkadaşlar. 20. sorumuz. Negatif yüklü KL küreleri elektrik alan içinde ve alfa beta'dan büyük olacak şekilde dengelenmiş. Elektrik alan yönü aşağıdaki gösterildiği gibi ise alfa beta değiştirilirse, yani elektrik alan yukarı doğru değil aşağı doğru olursa ne olur? Elektriksel kuvvetin büyüklüğü kürenin ağırlığından daha küçükmüş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Sonuçta burada ne var arkadaşlar? Burada bir cisim var. Bunun bir ağırlığı var. MGK. Burada da bir L cismi var. Bunun da bir ağırlığı var. MGL. Ve bunlar etkilenen elektriksel kuvvet alandan küçük. Ve bunlar nasıl yüklü arkadaşlar? Negatif yüklü. Negatif yüklü demek ne demektir? Şu demektir. Şimdi bu elektrik alan içinde bir yük koyduğumuz zaman o yüke ne yapıyor? Bir elektriksel kuvvet etki ediyor. İşte o yükü etkeden kuvvet elektrik alanla o içinde bulunduğu yükün çarpımı. Zaten elektrik alan tanımını hatırlarsınız. Elektrik alan tanımı nedir? İşte bir birimlik test yükünü etkeden kuvvettir. Sen oraya bir birimlik test yükü değil de bir Q yükü koyarsan o zaman Q kadar Q çarpı E kadarlık bir kuvvet etki edecek. Buradaki yükümüz negatif yük olduğu için bunlara etkeden kuvvet ne olacaktır? Alana ters yönde olacaktır. Yani elektrik alan yukarı doğruyken şimdi bunlara etkenen elektriksel kuvvet nereye doğru olacak? Elektriksel kuvvet aşağı doğru olacak. F elektriksel aşağı doğru. Peki ne olacak? Biz burada elektrik alan çizgisi yönünü aşağı doğru değiştirdik. Elektrik alan yönünü değiştirdiğimiz zaman, yani elektrik alan yönü burada aşağı doğru olduğu zaman ne olacaktır? Negatif yükleri etkilenen elektriksel kuvvet yukarı doğru. Dolayısıyla bu cismi etkilenen elektriksel kuvvet artık aşağı doğru değil, artık yukarı doğru olacak. Dolayısıyla ne olacaktır? Cisim üzerine aşağı doğru ikisinin toplamı iken bunlar birbirine sonuçta nasıl? İkisi de aşağı doğru çekilirken niye gelip birbirine yapışmıyor? Çünkü bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar kendi içinde de birbirlerini ne yapıyorlar? Eksi eksi yüklü olduğu için. Bir de kendi aralarında birbirini itiyorlar. İşte bunlar da ne diyelim? K ile L'nin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet.
Bu iki kuvvetin etkisiyle ve ağırlıkla aşağıdaki elektriksel alanın toplamıyla bu alfa açısını yapmış. Şimdi ben buradaki kuvveti azaltıp tam tersi bir de üste doğru eklersem ne olacaktır? O zaman düşey azalacaktır. O zaman bu K ve L'nin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin etkisiyle ne yapacaktır bu cisim? Biraz daha uzaklaşacak. Yani alfa açısı ne yapacak? Artacak. Aynı şekilde bu elektriksel kuvveti azaltıp onu da yukarı doğru çevirdiğim zaman yine bu düşey bileşen azalacak. Düşey bileşen azaldığı için bu elektriksel kuvvetin etkisini ne yapacak? Bu cisim de uzaklaşacak. O zaman beta da ne yapacak? Artacak. Yani ikisi de ne yapar? Büyür ve büyür. Cevabımız Adana olacaktır. 21. sorumuz, yalıtkan ipler asılmış artı 8 ve artı 4Q yüklü cisimler var. Yani bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini itiyorlar. Ve bunun buna uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğüyle buna uygulanan elektriksel kuvvet büyüklüğü eşit. Bunlara F1, F1 diyeyim. Peki o elektriksel kuvvet neye bağlı arkadaşlar? K çarpı işte Q1 8Q çarpı Q2 4Q bölü aradaki uzaklığın karesiyle orantılı bir elektriksel kuvvet uyguluyorlar. Bu durumda açılar alfa ve beta olmuş ve alfa büyükmüş, beta küçükmüş. Şimdi arkadaşlar bunların yükleri farklı olsa da birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetler ne olmak zorunda? Eşit büyüklükte olacak. Elektriksel kuvvetler aynıysa niçin farklı açı yapıyor? İşte farklı açı yapmalarının tek sebebi bunlar nedir arkadaşlar? Ağırlıklarıdır. Yani ben buna mg1 dersem, bu cismin ağırlığına da mg2 dersem, ikisi de aynı elektriksel kuvvetin etkisinde. Teta açısı daha küçük olduğuna göre, alfa daha büyük olduğuna göre, yani birinci cisim daha çok uzaklaştığına göre, demek ki birin ağırlığı mg1, mg2'den neymiş? Daha küçükmüş. Küreler birbirine dokunup serbest bırakılırsa. Şimdi arkadaşlar bunların yarı çapları ne? Yarı çapları da eşit. O zaman ben bunları birbirine dokundurursam ne olacak? Toplam yükü yarı çaplarına göre paylaşacaklar. Toplam 8Q birinde 4Q birinde vardı. Yani toplam 12Q vardı. 12Q'yu yarı çapları eşit olduğu için nasıl paylaşacak? 6'ya 6 paylaşacak. Yani bunun yükü 6Q olacak. Bunun yükü 6Q olacak. Peki az önce birbirine uyguladığı elektriksel kuvvete bakarsanız arkadaşlar 8 çarpı 4'ten neydi? 32 işte K Q kare bölü D kareydi. Şimdi biraz sonra ne olacak birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet? K çarpı artık yükleri 6Q 6Q olduğu için aynı mesafede olsalar dahi birbirine uyguladığı kuvvet 36 K Q kare bölü D kare. Yani birbirine daha fazla kuvvet uygulayacaklar. Daha fazla kuvvet uyguladıkları için daha büyük kuvvetin etkisinde ne yapacak bunlar? Bir miktar daha birbirinden uzaklaşacaktır. Dolayısıyla alfa ve oradaki teta açısı ne yapacak? İkisi de yine artacaktır. Cevabımız Bursa olacak. Evet arkadaşlar, kalan soruların çözümüyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.